Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, Hunger Games oynayacağız arkadaşlar.
on sekiz saniye kaldı.
Hunger Games'in ikinci bölümü oluyor. Bir kere de oynamıştık. Yanımda Bedirhan ve Mehmet var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arada arkadaşlar Bedirhan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Bunu açıklamada belirteceğim zaten. Aa, Bedo yanındayım.
Hadi lan. Ha, gördüm.
Evet arkadaşlar, benim sen...
Hele bak.
Bedo dimdirek arkanda bir tane sandık var.
Gördüm, ben ona koşuyorum şu anda. Sen de ona koş, sen de ona koş.
Tamam. Tamam.
Sen ortaya koy, ondan sonra buraya gel.
Tamam.
Oo Ede. Ya çıktı, çok, çok iyi şeyler çıktı. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Lan adam, lan gelsene. Ha, gel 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 gel.
Geliyor.
Gel arkamdan gel.
Gel gel, orada bir tane daha sandık var.
Ede adam geliyor, beni koru.
Oha! Neler çıktı?
Gel gel, neredesin? Gel lan.
Bedo al şunu.
Arkamdan gel.
Bedo.
He.
Mal sandığa olta attın. Aha. Neredesin?
Ede pantolon gerek mi? Gel gel, önündeyim gel.
Karnım ağrıdı lan birden.
Sandıkları açalım.
Sancı girdi.
Hamile misin?
Lan mal mısın oğlum?
Aa bak sana da olta buldum. Al al, oltayı al.
Tamam aldım.
Oltayı aldın değil mi?
Evet.
Bekle Ede, ben şu gereksizleri boşaltayım mı şuraya?
Böyle ben oltacı değilim ha. Onu söyleyeyim.
Efendim?
Gel sana taş kılıç buldum.
Benim var taş kılıcım.
Bir tane daha olta çıktı.
Benim var taş kılıcım.
Var mı taş kılıç?
E, neredesin sen?
Gel bak.
Neredesin sen?
El feneri var ya. Fener var bir tane.
Dur, dur bakıyorum. Evet evet gördüm, geliyorum.
Gel.
Gel gel.
Ede orada bir sürü sandık var.
Üç tane.
Aa nereye, yukarı çıkalım.
on ikisi, on ikisi benim, bir senin. Bak yanlara bak. Oo. O benim, o benim.
Abi açılmıyor bende ya. Niye açılmıyor bunlar?
Dur ben sana veririm.
Abi oku alamadın ha.
Abi botluk gerek bana ya. Bot versene.
Tamam.
Bot varsa.
Al.
Abi bende niye açılmıyor?
Bedo al şunu.
Ha.
Al al, dur dur ben sana demir vereyim, al.
Aa, oğlum al şunu.
Oğlum sandığa koyayım mı?
Adam demir takılı. Ele yukarıda da vardır ha bunun. Ben yukarı çıkıyorum.
Var. Biliyorum biliyorum, yukarıda vardır.
Var zaten.
Aynen.
Herhalde.
Ne düzgün oynamış mı?
Hadi bu oyunu kazanıyoruz değil mi?
Aa, var.
Evet.
Hadi abi bir kere bir kere kazanak kere kazanıyor.
Bedo yanındaki şeyi göremedin.
Allah.
Lan! Bedo, Bedo canım yarım kalp.
Abi bak şurada da var. Tamam yukarı çık. Nereden düştün? Gel gel yemeğin, yemeğim var benim. Gel oraya çıkmayın gel.
Bende de var, bende. Bende de yemek var.
Tamam gel o zaman buraya gel. Şu eve girelim. Gel gel aşağıya.
Bedo bir sürü sandık var ha.
Lan aşağı. Ha tamam o zaman ben en, en yukarı çık. Ede şuradaki sandıkları görmedin mi?
Ede gördüm de işte giderken yere düşüyorum, aşağıya düşüyorum.
Ede buradakilerini almış. Ede adam var Ede. Ede adam geldi.
Hani lan? Hani lan? Mal denize niye atladın? Bedo!
He.
Denize niye atladın oğlum, gel.
Ede, aa ben seni adam zannettim lan. Ben seni adam zannettim.
Gerizekalı.
<laughs>
<laughs>
Oğlum seni adam zannettim. Ne yapayım? Gel. Ede şuraya doğru gidelim de şu şey kapanacak gibi.
Ben de diyorum lan. Lan bu adamlar nerede?
Lan nereye gittin?
Adam nerede diyorum ben de.
Hayır hayır ben seni adam zannettim dedim ya.
Tamam işte adam nerede diyorum.
Adam sensin.
Bilmiyorum.
Bedo neredesin? Ben bir sürü sandık açıyorum şu an.
Mustafa sen neredesin?
Sandık açıyorum.
Ben fener, fenerin oradayım.
Abi oku versene.
Neredesin?
Bedo yayın var mı?
Bana. Var. Onun. Attın ya.
Var.
Ya ya olta değil.
Ok da at, alsana.
Yay var. Biliyoruz oğlum.
Atsana abi.
Tamam.
Mustafa sen neredesin? Fener'e mi çıktın?
Yok yok aşağı taraftayım. Bak geminin oradayım. Bak gördüm seni. Gel.
Aa, at bakayım ok at. Ok at.
Ok mu? Ah.
Aa.
Yay da atsana abi. Ha varmış ya.
Mal yay varmış. Lan ne vuruyorsunuz?
Ay yanlışlıkla vurdum böyle.
Sandık açılmıyor.
Abi benimki niye açılmıyor?
Bak çünkü kılıçla açmaya kılıçla açmaya çalışıyor.
Niye açılmıyor?
Kılıçla sandık açılır mı?
Aa desene oğlum öyle diye.
Dedim işte.
Ben de kılı...
Bedo gel şu.
Lan benim kafalığım kötü. Demir kafalık atıyor. Ay altın kas. Demir zaten. Ede şu gemiye gidelim mi?
Ben, ben gidiyorum şu an.
Adam gitti bile lan. Lan bekle. Dur dur şunu bir indireyim de.
Beni mi? Bedo, Bedo bir sürü sandık var. O Bedo, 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 Bedo.
Abo!
Lan beni bekle.
<laughs>
Haydi beni bekle. Haydi beni bekle.
Oha.
Lan oğlum adama...
Hiçbir şey çıkmadı ki.
Bir şey çıkmıyor lan. Yani kötü şeyler çıkıyor.
Aha ben şu anda gemiye girdim. Oo. T N T.
Bende de T N T var.
Ok, sana da ok buldum.
Kanka ben...
İçeride içeride.
Tamam kanka, bende de T N T var.
O T N T'yi bir yaptım var ya. Aa yemek e, altın. Olta da buldum Ede, sana olta da buldum burada.
Bende olta var.
Gel de al. Aa var mı?
Bende aa şu an bir tane olta buldum. Elma, ok.
Altı oldu.
Kanka burası zenginmiş.
Oo. Lan neredesin oğlum sen? Nereye çıktın? Mustafa nereye çıktın ne de?
Ede dur bekle, ben yukarı doğru çıkacağım, bekle. Birazdan. Sen sen bekle de Ede.
Yukarı mı çıktın?
Ben şu sandıkları sandıkları açıp geliyorum.
Yukarıya nereye? Ede şey kapanıyor, hızlı ol ha.
Ne kapanıyor?
Ee, ara, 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 alan da daralıyor. Ayağım diyor.
Bekle kanka, geliyorum hemen. Merdiveni bulamıyorum.
Merdiven var var. Gel. Gel bak bu tarafa doğru.
Neredesin?
Gel gel buraya gel. Burada. E hadi gidelim bak, alan daralacak zaten. Çok az kaldı hadi. yedi kişi mi kaldı? Kaç kişi kaldı? Allah.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kişi kaldık kanka. Hep beraber.
Ede bak. Bu adamları öldürmemiz gerek. Gel. Benim peşimden gel. Gördün mü beni?
Gördüm gördüm.
Heh, gel. Bak ben vuracağım ya, ben vurdum. Ya elimle de açamıyorum var ya. Lan üstüne çık. Al sana da bu. Teşekkürler, bir level oldum ha. Neyse gel bak. Bak ben de alacağım ya. Lan Mustafa.
Ee, evet.
Ben de aldım ya.
E.
Ben de aldım. Ee, yani sen de aldın. Ben arkadan ok sıkacağım.
Tamam.
Anladık. Gel. Bir de orada adam var. Bir de full set. E de ben ok atıyorum şu anda adama.
Sandık açılmıyor ha. Bir şey var. Bedo adam geldi. Bedo iki tane adam geldi.
Gel bakayım gel.
Bedo. Bedo arkada Bedo. Bedo arkada.
Allah belanı ver. Öldüm, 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 öldüm ya.
Ben de ya.
Öldürdü. Öldürdü adam ya.
Bedo sonlandırayım mı videoyu?
Sonlandı ya.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bedirhan senin için de görüşürüz. Herkese iyi günler.